Ben tabii çok yansıtıcı olmayabilir. Ben Fortinet bünyesinde Ankara'dan sorumlu olarak çalışıyorum. Bütün Ankara projeleri ve onun getirdiği bir takım teknik ve satışsal işlerle, projelerle ben ilgileniyorum. Dolayısıyla bir genel olarak Türkiye hakkında, özellikle İstanbul'daki durum hakkında yorum yapmam çok doğru olur mu bilmiyorum. Ama biraz uzaktan ya da kendi bulunduğum çevre itibariyle baktığınız zaman gerçekten bu konuda ciddi çalışmalar var. Kamu kurumları özelinde söyleyecek olursam, kamu kurumlarımız gerçekten hani dünyada birçok şeye imza atmış, ilk imza atmış. Bunları gerçekten yapmaya çalışan bir efor sergiliyorlar. Bu konuda birçok dünya ülkesine göre daha da ileride olduğumuzu söyleyebilirim aslında. Bugün mesela e-devlet projeleri gibi projeleri düşündüğünüz zaman, vatandaşa sunulan hizmetleri düşündüğünüz zaman aslında o ekran size arka tarafta olabilecek o teknolojiler, oradaki işte bilgi birikimleri, kullanım oranlarıyla ilgili 3 aşağı 5 yukarı teknik anlamda fikir veriyor olabilir. Çok vatandaşa vermiyor olabilir ama bu teknolojilerin günümüzde artık daha fazla öneminin, ben şöyle söyleyeyim aslında özetlemek gerekirse, ben bu sektöre belli bir zaman önce başladım. İlk başladığım dönemlerde kamu kurumlarında firewall nedir ve neden ihtiyacınız var, neden kullanılması gerektiğini anlatıyordum. Artık bunları anlatmıyoruz. Daha konu eskiden anlatmak da aslında bir ölçekte zorluk çekiyorduk. Şimdi öyle bir bilinç seviyesi var ki ve bilgi birikimi var ki gittiğimiz zaman bunları çok böyle kamu kurumları bizden öğrenmeye çok hevesliler, öğreniyorlar, kendileri çok fazla şey katıyorlar. Bırakın bizim onlara öğretmemizi, ben kendi şahsıma söyleyebilirim. Birçok şeyi de onlardan öğreniyoruz. Dolayısıyla bilgi paylaşımı çerçevesinde bu projelerin ve teknolojilerin daha iyi kullanıldığını görüyorum. Daha da iyi kullanılacağını düşünüyorum zaman içerisinde.